Kent Konseyi'nin bir etkinliğinde daha beraberiz. Bizler bu etkinlik için farklı bir konsept düşünüyorduk. Ancak son zamanlarda ülkemizde meydana gelen terör olayları sebebiyle sade bir etkinlik yapmayı uygun bulduk. Bu vesileyle terör saldırılarında yaşamlarını yitiren asker, polis ve sivil vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar, kederli ailelerine de sabır ve başsağlığı dilerim. Bu etkinliğimizde amacımız muhtarlarımızın bilgi seviyelerini ölçmek değil. Aksine köy ve mahalle muhtarlarımızla beraber Ereğli ile ilgili hem bilgilerimizi tazelemek hem de bölgemizin tanıtımına katkıda bulunmak. Bizler zaten köy ve mahalle muhtarlarımızı her zaman bir bütün olarak değerlendirmekteyiz. Burada bir araya gelmemiz birlik ve beraberliğin en güzel örneğini göstermektedir. Bu tip etkinliklerin her zaman olmasında toplumumuz açısından fayda olacağı inancını taşımaktayız. Hatta buradan sivil toplum kuruluşlarına çağrıda bulunmak istiyorum. Etkinliklerimizi daha da arttıralım. Etkinlikler ne kadar çok olursa toplum bilinci o kadar artar. Toplumda diyalog ve iletişim daha fazla olur. Bu unsurların olması da bizleri daha ileriye götürür.
Amacımız yarışma değil, bazı bilgileri paylaşmak. Yapmış olduğumuz bu ilk yarışma niteliğindeki çalışmamızda Türkiye'de ilk defa muhtarlar arası bir paylaşımı gerçekleştiriyoruz. Bu konuda bize yakın desteğini esirgemeyen Sayın Belediye Başkanımız ve belediyemizdeki her kademedeki görevlilerimize huzurlarınıza teşekkür etmeyi bir borç biliyorum. Kurtuluş tarihi nedir? Cevaplarını sıralıyorum. Çoktan seçmeli. 28 Şubat 1923.
18 Haziran 1920.
Başkanım? Kurtuluş Savaşı'nda Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin kurulmasında rol oynayan, Fatih Medresesi'nde yetişen Ereğli Rüştiyesi Baş Muallimi, kahraman eğitimcimiz kimdir? İki tane doğru cevap.